Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere son 2 ay içerisinde yapmış olduğum alışverişleri göstermek istiyorum. Ancak şunu baştan söyleyeyim, bugün göstereceğim hiçbir ürün Türkiye'de yok, ne yazık ki yok. Marka olarak olsa bile markanın olmayan ürünlerini şu anda göstereceğim. Bu yüzden çok çok özür diliyorum hepinizden. Eğer farklı ürünler görmek istiyorsanız seveceğiniz bir video olacağını düşünüyorum ama çok çok özür diliyorum tekrar.
İlk olarak Rimmel
London'dan başlamak istiyorum. Rimmel London'dan şu şekilde bir fondöten aldım. Bu yeni çıktı. Stay Matte Liquid Mousse fondöten. Yani likit köpük yapıda bir fondöten bu. Benim rengim 100 Ivory. Parlamayı kontrol ettiğini vaat ediyor. Ve gerçekten de öyle. Ben sürdüğümde çok çok memnun kaldım. Ben çok yağlı bir cilde sahip değilim. Kuru bir cilde sahibim. Ancak zaman zaman, her zaman dediğim gibi yağlanmaya müsait bir cildim de var. Yani dönemsel olarak yağlanıyor. Ancak bu fondötenden ben çok memnun kaldım. Eğer Türkiye'ye gelirse mutlaka bu fondöteni elde edin, sahip olun diye düşünüyorum. Aslında bunu az önce çektim bu videoyu. Ancak kameramda ısınmadan dolayı sürekli video durduruluyor. Bu yüzden aslında elimde şurada bir yerlerde bunun swatch'ını yapmıştım. Ancak tabii ki şu anda görünüyor mu görünmüyor mu hiç bilmiyorum ama gerçekten ciltle bütünleşen bir yapısı var. O yüzden çok çok memnun kaldığım bir fondöten oldu. Fiyatı 7.99 ya da 6.99 gibi bir şeydi. Bu şekilde. İkinci olarak da yine aynı serinin allığını aldım. Likit allık bu. Benim rengim 004 Sunkissed Cherry. Bu şekilde çok tatlı bir şeftali rengi ki onun da şurada görebilirsiniz rengini. Hiç zor değil.
sürülmesi.
Anında yayabiliyorsunuz. İster fırçayla yayın, ister elinizde, ister süngerle, ne kullanıyorsanız çok rahatlıkla yayabilirsiniz. Yapısı falan da çok güzel. Kılcılığı da çok güzel aynı zamanda. Bunun da fiyatı 5.99 gibi bir şey olması lazım. Zaman geçtiği için fiyatlarını unuttum. Bu yüzden kusura bakmayın. Bazılarının fişi <laughs> mevcut. Artık olanları söyleyeceğim. Daha sonra şu şekilde Chubby Stick'e benzer iki tane ürünü aldım. Bunlar yeni çıktı. Rimmel London yeni çıkardı bunları. Ve ben de gerçekten çok merak ediyordum. Gidip iki tanesinden aldım. Bunu daha önce almıştım. Bu rengini dün aldım. Bu rengin adı 220 Rumor Has It. Ki neredeydi? Silinmiş. Şurada tekrar göstereyim.
Şöyle bir rengi var. İnanılmaz güzel rengini veriyor. Yani bir rujdan farkı yok. Nemlendirmesi çok başarılı. Bütün gün dudağınızda kalıyor ki zaten uzun süre dudakta kalan ve rengini çabuk veren diye bahsetmiş kendisinden. Kesinlikle çok doğru. Dün bunu saat 2 civarında sürdüm ve gece çıkardığımda 11'di. Tabii ki çıkmalar olmuştu ancak hala dudağımda hani görünür şekilde vardı. Ve bunu sürmeden önce bir nemlendirme, yani bakımı uygulamadım. Hiçbir balm, hiçbir şey sürmedim. Sadece bunu sürdüm. Dudağımda hiçbir kuruma olmadı ki benim dudaklarım çok kurur. Gerçekten çok başarılı buldum. Harika vanilya kokuyor. Ancak hani böyle sürüldükten çok kısa bir süre sonra o koku uçuyor, gidiyor. Sizi kesinlikle rahatsız etmiyor ancak müthiş güzel, böyle o pasta yaparken, kek çırparken içine koyduğumuz o vanilyanın aynısı kokuyor. Hiçbir farkı yok. Çok çok başarılı buldum. Fiyatı 5.49 gibi bir şey olması lazım. Hatta burada yok, çok özür dilerim. 5.99'muş fiyatı ama indirimle 2.99'a gelmiş. Bu da bir diğer rengi ki benim şu anda dudaklarımda bu renk var. Hatta şöyle biraz sürelim. Daha da belli edelim rengini. Şöyle çok tatlı bir pembe. Pembe şeftali gibi bir rengi var. Bu rengin adı da 100 Give Me a Cuddle. Aynı şeyler bunun için de geçerli.
Güzel.
Eğer bunlar Türkiye'ye gelirse hiç kaçırmayın.
Eğerli.
Ben bunları kefilim. Mutlaka gidip alın. Harika yapıları, kokuları müthiş. Tekrar Rimmel London'ın bu çok çok merak ettiğim Wake Me Up fondötenini aldım. Benim rengim 100 Ivory. Çok merak ediyordum. Bunu kuru ciltler için uygun görüyorlardı. Benim de cildim kuru olduğu için gidip dedim bir alayım, bir deneyeyim, bakalım nasıl olacak. İçerisinde SPF 15 var ki bence bu çok güzel. SPF 15 benim için idealdir. Çünkü yukarısı cildimde sivilcelenmeye yol açıyor. Çünkü benim cildim sivilcelenmeye meyilli bir cilt. Kuru olmasına rağmen. Yanak bölgelerim çok kuru. Ancak şu T bölgemde zaman zaman yağlanma oluyor. Ancak genelde kuru. Bu yüzden SPF 15 çok çok ideal bir koruma faktörü benim için. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. 30 mililitrelik bir ürün.
Umarım memnun kalacağım. Yine aynı serinin, yani Wake Me Up serisinin concealer'ını dün aldım yine. Bu arada bu fondötenin fiyatı 8.99. Bu concealer'ını da çok merak ediyordum. Çünkü aynı güzel şeyleri bunun için de söylüyorlardı. O yüzden bunu da gidip aldım. Benim rengim 020 True Ivory. Bu seri biliyorum yine Türkiye'de yok. Ancak mutlaka gelirse, özellikle kuru ciltliyseniz mutlaka gidip alın derim. Bir şans verin derim. Bunun da fiyatı 5.49. Mua'dan yapmış olduğum bir alışveriş vardı. O da şu far paleti. Şöyle açayım, yansıma olmasın. Şu far paletinden aldım. Bu far paletini çok merak ediyordum. Her gittiğimde bakıp bakıp geri dönüyordum. Ancak bunu da aldım. Burada iki tane allığı var. Bir tane bronzer'ı, bir tane highlighter'ı ki ben highlighter'ını bugün de daha önce de kullandım. Çok memnun kaldım. Hafif pembe alt tonlu bir aydınlatıcı bu. Müthiş güzel. Şuralarımda bugün de görmüş olduğunuz gibi mevcut. Üstteki hepsi zaten far. İçerisinde görmüş olduğunuz bu pırıltılar sprey değil. Onlar da karışık kullanılıyor. Yani gitmiyorlar. O yüzden ayrıca çok güzel olduğunu düşünüyorum. Kullanışlı bir palet. Bence tatile veya herhangi bir yere gidildiği zaman direkt bu çantaya atılıp çıkılabilir. Çünkü hem allığı, bronzerı, aydınlatıcısı, farları her şey mevcut. Bu yüzden kullanışlı bir palet olacağını düşünüyorum. Bu paletin adı da The Artist Collection'dan Multi-Use Palette. Fiyatı da, hep unutuyorum fiyatlarını, 6 ya da 5 gibi bir fiyatı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra Simple Colors'tan iki tane oje alışverişim oldu. Bir tanesi şöyle çok tatlı bir mercan. Orada kırmızı gibi görünse de bu mercan rengi. Numarası 108. Çok güzel. Tek katta bile renklerini veriyorlar. Simple Colors'ın ojeleri hakkında çok fazla bir şey söylememe gerek yok zaten. Elimde 6-7 tane mevcut. İnanılmaz başarılılar. Çok çabuk kuruyorlar. Çizgilenme ya da herhangi bir şey kesinlikle olmuyor. Ki fırçaları kalın fırça değil. İkinci rengim de şu görmüş olduğunuz harika mürdüm rengi. İçinde sedefleri var. Şöyle.
Gerçekten çok güzel ki ben sonbahar kış aylarında mürdüme takmış bulunuyorum. Bunun da renginin numarası 835. Eğer Sinful Colors'ın olduğu bir yerde yaşıyorsanız kesinlikle bu renkleri tavsiye ediyorum. Daha sonra Collection 2000'den yapmış olduğum bir alışverişim var. O da ilkim. Bunları gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum. Instagram'da resimlerini yayınlamıştım ancak videoda daha önce alışveriş videomda gösterip göstermediğimi bilmiyorum. Gösterdiysem kusura bakmayın. İki tane ruj alışverişim oldu. Bir tanesi 14 numara Mango Tango. Şöyle. Rengi şöyle bir mercan rengi. İnanılmaz güzel, canlı bir renk. Gerçekten çok canlı. Durduğu kadar canlı. Ancak bunu daha hiç kullanmadım. O yüzden nasıl olacağını bilmiyorum. Ancak pembe rengini kullandım. Bu da bir diğer rengi. 2 numara Pink Shock. Şöyle. Bu da şöyle bir pembe. Çok çok güzel bir rengi var. Ben hafif bu MAC'in kendi yam yam rengine benzettim. Tabii ki çok fazla hani şey değil ama hani biraz benziyor. Çünkü elimde o da var. Onunla karşılaştırdığım zaman hafif benzerliklerini buldum. Bunun rengi de şurada. Bunlar 2.99'du. Daha sonra bu ikili iki tane yani Jumbo boy kalemlerinden aldım. Kalem far bunlar. Ki bunlarla yapmış olduğum makyajlar var. Bir tanesi sonbahar makyajı, diğeri de lacivert gece makyajı. Onların linklerini de alta koyarım. İzlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Orada renkleri daha çok zaten belli. Kahverengi olanı şu şekilde. Çok güzel, ışıltılı, inanılmaz kalıcılar. İnanılmaz kalıcılar. Çıkmıyorlar hatta. Yani istediğiniz kadar silin, istediğiniz kadar <laughs> çıkartmaya çalışın, çıkmıyorlar. Bu konuda çok başarılı. İkinci rengi de şu şekilde bir lacivert. Ki bunlar makyaj videomda çok daha belli renkleri. Hemen isimlerini de söyleyeyim sizlere. Bu lacivert olan Denim Diva 6. Bu kahverengi olan da Hot Chocolate 4. Daha sonra bir tane de kahverengi jel eyeliner aldım. Jel eyeliner'ımda kahverengim yoktu. O yüzden bunu tercih ettim. Hem de uygun fiyatlı olmasını istediğim için tercih ettim. 2.99 gibi bir fiyatı vardı. Şöyle bir kere kullandım ve çok memnun kaldım. Normal kahverengi bir jel eyeliner. İçinden şu şekilde bir fırçası da çıkıyor. Tatile falan giderken yanınıza büyük büyük fırçalar almaktansa böyle hemen Paketini almanız yeterli oluyor. Bu yüzden gerçekten bu tarz ürünleri seviyorum. Daha sonra Maybelline'den Maybelline Color Tattoo'nun şu rengini aldım. İsmi 25 Everlasting Navy. Şöyle. Rengi de budur. İçerisinde hafif ışıltıları var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu Instagram'da paylaştım resmini ve gerçekten bu rengin Türkiye'de olup olmadığını bilmiyordum. Ama eğer dedim varsa hani gidip alın. Hemen tabii ki bilenler yazdılar olmadığını. Ve sevgili Filiz, onu buradan çok öpüyorum. Dedi ki Maybelline Türkiye'ye mail attığımız zaman hani neden bu renkleri Türkiye'ye getirmiyorsunuz dediğimizde bize şöyle bir cevap veriyor. Biz Türkiye'deki kadınların ihtiyaçları doğrultusunda ürün gönderiyoruz. Sevgili Filiz dedi ki yani Türkiye'deki kadın bu lacivert rengini sevemez mi? O olmayan mürdüm rengini sevemez mi? Çok doğru. Yani bence ya Maybelline Türkiye, Türkiye'deki kadınların ihtiyaçlarını bilmiyor ve anlamıyor ya da işlerine o şekilde geliyor. Bu rengi Türkiye'ye getirseler diğer sattıkları renklerden çok çok daha büyük kar elde edeceklerine eminim. Diğer o mürdüm rengini getirdiklerinde de aynı şekilde çok çok büyük kar edeceklerinden eminim. Ama kendileri adına çok büyük bir şanssızlık yaşıyor bence Maybelline Türkiye bu konuda. Ve Sleek'ten yapmış olduğum bir alışverişim de var. Hemen onu da göstereceğim. Öncelikle Sleek'ten yapmış olduğum Pomegranate yani nar rengini aldım. Ki bunu sonbahar makyajımda kullanmıştım. Onun da rengi şöyle. Çok güzel bir rengi var gerçekten. O sonbahar makyajında sürülmüş halinde yüzünde görebilirsiniz. Sleek'in bütün ürünlerini çok başarılı buluyorum gerçekten. Bu allıkları 4.49. Daha sonra şu Corrector ve Concealer paletini aldım. Rengim 02. En açık rengi. Hemen şöyle açık göstereceğim size. Şöyle bir paket var. Renkler de budur.
Şuradaki pudrası, bu corrector'ı, bu da concealer'ı. Daha hiç kullanmadım elimde olduğu için diğer ürünler. Onun fiyatını tam hatırlamıyorum ancak 7.99 gibi bir fiyatı olabilir. Daha sonra çok merak ettiğim Face Form, Sleek'in bu Face Form Contouring and Blush paletini aldım. Yani içerisinde aydınlatıcısının, bronzer'ının ve bir de allığının olduğu bir palet. Şu şekilde. Bunu kullananın hani sevmeyenin olmadığını düşünüyorum. Çok çok merak ediyordum ki elimde zaten bunun allığı var. Bu bir Sleek'teki Rose Gold rengi. Bunu kullanıyorum zaten. Çok memnunum. Aydınlatıcısı ve bronzerından da memnun kalacağımı düşünüyorum. Bronzerın içerisinde hiçbir şekilde ışıltı yok. Aydınlatıcısı da sarı alt tonlu bir aydınlatıcı. Bu da sanırım 9.99 yani gibi bir fiyatı vardı. Sleek ürünleri İngiltere'de Superdrug adında bir drugstore'da satılıyor. Bana bu çok soru geliyor bu konu hakkında. Nereden alıyorsun diye. Ürünlerini internet üzerinden mi alıyorsun yoksa orada bir yerde satılıyor mu diye. Burada dediğim gibi Superdrug adında bir drugstore'da satılıyor. Sadece orada satılıyor. Başka bir yerde satılmıyor. Ve tabii ki internet sitesinden de alışveriş yapılabiliyor. Ancak Türkiye'deki yasak dolayısıyla biliyorum ki çok çekineni var. Başka hangi sitelerde satılıyor bilmiyorum ama eğer cesaretiniz varsa ve riske girmek istiyorsanız kesinlikle Sleek ürünlerini tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten uygun fiyatlılar ve çok çok da başarılılar. Ve son olarak Sleek'ten iki ürünüm var. O da yeni çıkan bu serisinin, yani Vintage serisinin bu iki ürününü aldım. Bir tanesi bu allığı. Çok merak ediyordum bunu. Allığın adı Antik. Şöyle. Antik 142. Rengi şu şekilde bir rengi var. İçerisinde hafif ışıltıları olan kahverengi alt tonlu bir renge sahip. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Tam sonbahar ve kışa uygun bir renk bu.
Ve far paletini de gösteriyorum hemen sizlere. Far paleti de bu. Far paletinin adı da Romance Palet. Far paletinin renkleri de budur. Ay, şey de düştü. Bu şekilde oldukça ışıltılı renklere sahip bu far paleti. Yani içerisinde şöyle baktığım zaman sadece bir tane mat rengi var. O da şu kahverengi olan rengi. Bu arada bu paletteki
Şehir.
şehirler daha doğrusu adı Pretty in Paris, Meet in Madrid, Court in Cannes, Lust in Los Angeles, Romance in Roma, Propose in Prague, A Vow in Venice, Marry in Monte Carlo, Honeymoon in Hollywood, Bliss in Barcelona, Forever in Florence, Love in London. Hepsinin ismi bu şekilde, şehir isimleri. Gerçekten çok güzel renkleri var. Mürdüm rengi, şu üç renk, mor, gri, koyu gri, altında kahverengi, lacivert. Şu üç renk sarının tonları ve en sonunda da beyaz bir rengi var. Bütün yaz, bütün daha doğrusu kış ve sonbahar kullanabilecek renkler. Bu paletin fiyatı da 7.99'du. Aldığım fiyatı da dediğim gibi 4.49'du. Yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Biraz uzun bir video mu oldu acaba bilmiyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.